Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tarafından 8 Ocak Cumartesi günü hizmete alınacak Konya-Karaman Hızlı Tren Hattı, Konya ile Karaman arasındaki seyahat süresini 40 dakikaya, Ankara-Konya-Karaman seyahat süresini de 2 saat 40 dakikaya indirecek. Karaman Tren Garı'nda hazırlıklar tamamlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla yarın düzenlenecek törenle hizmete açılacak Konya-Karaman Hızlı Tren Hattı'nda hem yük hem yolcu taşımacılığı yapılacak. 102 kilometre uzunluğundaki hat kapsamında 74 köprü ve menfez, 39 alt üst geçit ve 17 yaya alt ve üst geçidinin inşa edildi. Konya-Karaman Hızlı Tren Hattı'nın hizmete girmesiyle iki il arasındaki seyahat süresini 1 saat 20 dakikadan ilk etapta 50 dakikaya, nihayetinde de 40 dakikaya düşecek. Ankara-Konya-Karaman seyahat süresi de 3 saat 10 dakikadan 2 saat 40 dakikaya inecek. Bu sayede zamandan 10 milyon lira, enerjiden 39,6 milyon lira, kazaların önlenmesinden 3,9 milyon lira, emisyon tasarrufundan 4,5 milyon lira ve bakım tasarrufundan 5 milyon lira olmak üzere yıllık 63 milyon lira tasarruf sağlanacak. Ayrıca 25.340 ton daha az karbon salımı gerçekleşecek. Karaman Ulukışla kesiminde de çalışmaların devam ediyor. Proje kapsamında 135 kilometre uzunluğunda yeni demiryolu hattının yapımıyla 2 tünel, 12 köprü, 44 alt üst geçit ve 141 menfezin yapımını planlanıyor. ibrala.com olarak yapılan bu çalışmaların Karaman'a ve Karamanlılara hayırlı olmasını dileriz.